Terra Luna Coin habere hoş geldiniz. Yeni Terra Classic Re-peg önerisi, LUNC topluluğundan sert dirençle karşılaşıyor. Terra Luna ile ilgili haberlere başlarken, bir sonraki Luna haberlerini almak için lütfen şimdi abone olmayı unutmayın. Terra Rebels'ın bazı üyeleri U S T C'yi yeniden yapılandırmak için yeni bir teklifte bulundular, ancak bir sorun var. Terra Classic geliştiriciler grubu Terra Rebels'in bir üyesi olan Alex Forshaw, pazartesi günü bir tweet'te, bir algoritmik değiştirilebilir jeton, A F T, oluşturarak Terra Classic'in, U S T C, yeniden yapılandırılmasına yardımcı olmak için güncellenmiş bir yeniden düzenleme önerisini paylaştı. Forshaw, Edward Kim ve Maximilian Bryan tarafından yazılan teklife göre, Terra Rebels, U S T N adında yeni bir A F T oluşturacak. Çoğu yönden bir stablecoin ile benzerlikler taşıyan yeni token, daha sonra çoğunlukla Bitcoin tarafından desteklenecek. Ayrıca grup, yeni jetonu U S T C sahiplerine hava yoluyla bırakacak. Ancak sorun şu ki Terra Rebels, Bitcoin satın almak için beş yüz milyar LUNC basmayı planlıyor. Bu planın LUNC sahiplerine yol açacağı kesin olarak, grup U S T'nin benimsenmesinin daha hızlı LUNC yanıklarına yol açacağını iddia ediyor. Teklife göre, U S T'nin benimsenmesinde yaklaşık beş milyar dolar, yaklaşık iki nokta beş trilyon LUNC yakacak. Özellikle grup bunun bir yıl içinde başarılabileceğine inanıyor. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, daha fazla LUNC basma fikri, LUNC arzını azaltma etrafında canlanma çağrısını oluşturan LUNC topluluğundaki pek çok kişi için iyi gitmedi. Topluluk yanıtı. Son aylarda büyük bir takipçi kitlesi kazanan LUNC yakma etkinliğini izlemeye adanmış resmi olmayan bir Twitter hesabı olan LUNC Burn, teklifi çılgın ve temassız olarak nitelendirdi. LUNC Burn'e göre, halihazırda uygulanmış olan yakma girişimleri göz önüne alındığında, geriye doğru bir adımdır. LUNC yanık izleyicisi, planın göründüğü kadar kolay olmayacağını ve I T O'nun yokuş yukarı bir görev olan borsalarda listelenmesini gerektireceğini belirtti. Ek olarak, olası fiyat düşüşünün, çoğu sahibi o zamandan önce satmak zorunda kalacağını kaydetti. Bunun yerine, LUNC Burn topluluğu, Tobias Andersen'ın üzerinde çalıştığı ve U S T C'yi daha yavaş da olsa yeniden belirleyecek bir öneriyi düşünmeye çağırdı. Popüler bir topluluk doğrulayıcısı olan LUNC D A O, teklifle ilgili görüşünü de ödünç verdi, bunun kötü bir fikir olduğunu söyledi. Ek olarak, doğrulayıcı, yakmanın canlanmayı sağlayan birincil anlatı olmaya devam ettiğini vurguladı. Özellikle yanıtlar gelmeye devam ederken, teklifin yazarlarından biri ve LUNC çekirdek geliştiricisi Edward Kim, topluluğu geri bildirimi yapıcı tutmaya çağırdı ve diğerlerini topluluğun karar vermesi için Re-peg tekliflerini sunmaya çağırdı. Kim'in aynı zamanda LUNC arzını altı nokta dokuz trilyondan on milyara düşürmek için topluluk tarafından yakın zamanda geçirilen bir, iki vergi yakma önerisinin de yazarı olduğunu belirtmekte fayda var.
Özellikle yanık henüz birçok kişinin beklentilerini karşılamadı. Örneğin, Terra I O verileri, yaklaşık iki hafta içinde verginin yalnızca yaklaşık üç virgül sekiz milyar LUNC yaktığını gösteriyor. Ayrıca LUNC Burner, mevcut yanma hızında on milyar tedarik hedefine ulaşmanın yirmi beş yıl süreceğini tahmin ediyor. Buna rağmen, topluluğa, LUNC çiftlerinden elde edilen tüm ticaret ücretlerini yakmak için Binance'nin desteğiyle destek verildi. Pazartesi günü önde gelen borsa, yirmi bir Eylül ile bir Ekim arasında işlem ücretlerinden yaklaşık beş nokta beş milyar LUNC yaktığını açıkladı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberlerinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.